Abim gel. Gel. Abi sen gel. O bıyıkları bütün dünya görmeli abi gel. Abi gel ya. Var ya o karizmayı.
Dediniz ya 5 yıldızlı şehir hastaneleri. 4 tanesini Danimarkalara sattık yani.
5 tane.
5 tane satmıştık değil mi?
5 tane sattık.
Bir tane de şeker
Ama hizmetlerini sattık, mülkünü satmadık diyorlar.
Öyle mi diyorlar?
Öyle diyorlar.
Ha, o şeker fabrikaları ne yaptık?
Ne?
Şeker fabrikaları.
Şeker fabrikaları da özelleştirildi.
Özel, bir tane daha sattık ama.
Bir tane daha mı sattık?
Satıldı bir tane daha.
Zaten Maliye Bakanı bundan 1-2 ay önce ne dedi? Yeni dedi yeni satışlar yapabiliriz dedi.
Çerez parası. Evet.
Kanka her şeye cevap veriyor mu?
He? Veririm abi.
Tayyip Erdoğan bu zamana kadar ne yapmış ya?
He?
Tayyip Erdoğan bu zamana kadar ne yapmış?
Ne yapmadı ki abi?
Abi ne yapmış saysana.
Abi ne yapmadı ki abi?
Merak ediyorum. Merak ediyorum abi.
Abi ne yapmadı ki abi?
Ben bilmiyorum abi.
Abi ne yapmadı ki?
Saysana. Saysana abi.
Abi ne yapmadı ki? Her şeyi yaptı abi.
Saysana. Say abi.
Nesini, hangisini sayayım abi?
Hepsini saysana. Bakayım kaç tane sayacaksın.
Hangisini sayayım abi? Her şeyi yaptı abi.
Say abi.
Her şeyi yaptı.
Say.
Yapmadığı şey yok abi.
Yaptı diyorsun ya. Saysana bana bir.
Abi bir AKP'li kafası böyle cevap verir.
Bir saysana.
Anladın mı? Bu yok yaptı işte abi.
Ne yaptı?
Her şeyi yaptı abi.
Şimdi senin olayın Necmettin Erbakan'ın olayına dönüyor. Nasıl biliyor musun? Bir dakika, bir dakika dur dur dur. Ya, hiçbir şey yapmadı. Bir şey yapmadı zaten de. Şimdi senin olayın Necmettin Erbakan'ın olayına gitti. Ben İstanbul'da toplantıya geldim.
Sen de benim kafayı çözemedin değil mi?
Çözemezsin.
He? Benim kafayı çözemedin sen.
Sen de biraz mültecilik var kanka. Bak şimdi ben sana bir şey söyleyeceğim.
Öyle mi? Doğru, ben Bulgaristan göçmeniyim ben.
Tabii. Var ben insana ayıkırım. Şimdi bak ben sana şunu söyleyeyim. Necmettin Erbakan bir gün sohbetinde ne dedi biliyor musun? Adam diyor amma anlatmış be. Ne anlatmış diyor. Diyor ki amma anlatmış. Ne anlat diyor amma anlatmış. Senin olayla şimdi aynı.
Aa, şahane anlattı ama.
Tabii üf.
Tabii öyle.
Sen de öylesin şu an. Ben sana soruyorum. Ne yapmadı ki diyor. Ne yaptı?
Tabii ne yapmadı abi?
Halen de aynısını söylüyorum.
Etrafına bak abi.
Bakıyorum.
Ya göremiyorsun demek, gözlerin kör.
Bizim paralarımızı yaptı. Başka bir şey yapmadı ki. Benim gözlerim kör olmuş. Seni göremem zaten.
Veya nankörsün sen.
Nankör değilim kanka ben.
He?
Nankör olan insan burada olmaz. Necmettin Erbakan ne yaptı? Emekliye %200. İşçiye %100. Yaptı mı?
Gel abi gel. Gel gel.
Yaptı.
Ne dedin duymadık abi. Abi gel duymadık gel. Ne olurdu? Ne kuyruğu o? Ne varlık? Sen de mi giriyorsun sıraya? Gel gel. Gel gel. Ne dedin sen, ben anlamadım. Abi sen ne dedin? Konuşma. Dur ya dur dur. Konuşmam ben. Niye abi? E niye müdahale ettin o zaman? Öyle öyle uzaktan bağırmayla olmuyor işte yani. Mertlik buraya konuşmak. Mert adam gelir buraya, değil mi? Adam bağır bağır git. Bağır bağır git.
Olur kaç olur abi? Bak ben seni bekliyorum.
Ben söylüyorum. Sen şöyle gel, oradan güneş alıyoruz. Gel.
Abi sen o zaman böyle geç. Benim nuraniyetim daha güzel görünsün.
Yok yok, oradan güneş vuruyor ya şimdi.
Tamam.
Kamera.
Cevap versene abi.
Ha, neye cevap vereyim abi?
Ya bir saysana, gemi yaptı, ne bileyim yat yaptı, kat yaptı.
Abi diyorum ya her şeyi yaptı abi.
Abi say be, kurban olayım.
Abi ne yapmadı ki? Hangi birini sayayım abi?
Say. Saysana.
Ya ister bunu iyi olarak anla, ister kötü olarak anla.
Hangi birini?
Nasıl anlarsan anla.
Ben sana sayayım abi. Hiç bok yapmadı abi.
Say abi. Niye?
Niye? Abi bizim verdiğimiz paralarla bizi geçindirmeye çalışıyor.
He.
Zaten biz veriyoruz. Sen kimi geçindirmeye çalışıyorsun? Burada dün ne oldu biliyor musun? Bir olay oldu. Ben şaşırdım şahsen.
Ne oldu?
Şu an ben dışarıda kalıyorum kanka. Dışarıda değil, otelde kalıyorum da.
Hı.
Yani dışarıda kalıyorum diyebilirsin. Şimdi burada dün o gördüğün kuyruk var ya, onun 3 misli vardı.
Hı. Hı.
2'ye düştü, 1'e düştü abi. Ondan sonra sıranın yarısından çoğunu kopardılar.
Neden?
Dediler ki yemek yok.
Kalmadı.
Kalmadı.
Aa.
Daha ezan de okumadı. Yazık günah değil mi?
Aa.
E ne olacak şimdi o insanların hali? Niyetli, çoğu insan niyetli bak. Ben niyetli değilim abi.
Bak bugün yayınladım videoyu açın. Bakın saat sabah 10.30'da yayınladım. Dün evvelsi gün burada bir arkadaştan konuştuk. Cumartesi günü. Bu sırayı gösterdik. Hatta o gün Ramazan'ın ilk günüydü. Dedi ki orada aç insan yok. Onlar dedi zevk için orada duruyorlar dedi.
Yalan abi. Sen zevk için orada durmazken, ben durmazken, onlar durmazken.
3 saattir bak adamlar bekliyor orada. 3 saattir bekliyor.
Şimdi bekliyor işte enayilik. Allah'ın verdiği canı, bedeni boşa harcıyorsun orada. Bak biz seninle muhabbet ediyoruz. Hem sert hem yumuşak hem tatlı önemli değil ama muhabbet ediyoruz biz seninle.
Ya önemli olan ne biliyor musun? Önemli olan doğruları konuşmak, halkın dertlerini dile getirmek, yukarıdakilere bunu işittirmek, sesimizi duyurmak.
Önemli olan doğruları konuşmak. Şimdi yukarıdaki bunu işlemez. Çünkü niye biliyor musun? Hem kulak problemi var, hem ayak problemi var, hem de salyası akıyor. İnsin artık aşağı, gerek yok. Bak burada onca genç var değil mi? Emin ol ilmi siyaset olarak, siyaset olarak, akıl olarak, fikir olarak her türlü Tayyip'ten daha zeki insanlar var. Doğru mu? Doğru. Onlar artık aşağı inmesi gerekiyor. Kavga çıkacak kanka. Ne yapacağız bu durumda? Al abi içeri.
Abi.
Sen yanına yanaş dayı.
Abi biz de hamam burası sanıyorduk da hamam burasıymış yani. He?
Yani ne zaman şey yapmış?
Gel bakayım ne var? Abi gel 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 gitme gel gel. Ne bağırıyordun?
Abi beni döver bunlar.
Abi yok dövmezler seni.
Beni döverler.
Sen gel şöyle güneşe. Gel şöyle gel. Gel bakayım sen gel. Gel abi gel. Abi güneş var orada. Orada güneş var gel. Gel.
Ya yıldız oradasın işte.
İyi de benim programı niye burada iptal ediyorsunuz abi bağırarak orada? He? Şimdi ben gelince susuyorsunuz. Ben mi? Bu benim işim abi.
Dayı sana burada kimse karışmıyor ki.
Sen şimdi şurada mısır satsam, ben gelsem senin mısır tezgahına bir tekme atsam ne olur abi?
Özür dilerim abi.
Geliyorsun orada arkada bağırıyorsunuz.
Programımıza müdahale
Benim programı bozuyorsunuz. Aynı şey abi. Gideceğim şimdi mısırcının tezgahına tekme atacağım abi.
Korkuyorlar, insanlar korkuyor.
Hadi konuş abi şimdi. Ne konu neydi abi? Konu neydi?
Konu önemli değil ya.
Nasıl önemli değil? Abi önemli değil de o kadar niye bağırıyordunuz önemli olmayan bir konu için?
Arkadaş bağırıyordu. Nerede o bağıran?
Tayyip Erdoğan bugüne kadar yüzlerce cami yapmıştır.
Evet.
Bunlar gelip çalacaklarmış. Tayyip Erdoğan çalmamış. Tayyip Erdoğan benim paramla yaptı bu camileri. Her gün cumada çıktığım zaman para vermiyor mu? Şurada cami yapılıyor, şurada Kur'an kursu, şurada talebe okutuluyor. Her gün Diyanet bir devletin resmi dilenci kuruluşu gibi benden para toplamıyor mu? Her cuma günü bende parayı topluyor. Bu para nereye gidiyor? Ya cami yapılıyor ya şu yapılıyor. Tayyip Erdoğan bugüne kadar bir hizmet yapmışsa bu benim vergilerimle yapılmış bir hizmettir. Benim vergilerimle yaptığı hizmetin %50'sini götürmüş, %50'sini şey yapıyor.
Herhangi bir mahalle camisinde
Tamam abi %20'si 50'sini götürmüş diyorsun. Bugün 4 senedir İmamoğlu 5 senedir başta. Yani ne yaptı bu ülke yani?
ne yaptı?
İstanbul'da ne var
Ne yaptı?
İmamoğlu bir devlet başkanı değil.
yani?
İmamoğlu da yanlıştır.
Şimdi diyorsun da tamam o da vergi aldı.
İmamoğlu da yanlıştır.
Şimdi hakkı konuşacaksın abi. Şimdi Tayyip Erdoğan da tamam yedi.
Hakkı konusu.
Eyvallah amenna satta. Ama bir şeyler de yaptı yani. Şimdi bunlar 4 yıldır 5 yıldır abi ne yapıyorlar bu ülkeye?
Doğru mu yani? Doğru mu? Bak ben
Bir dakika. Şu an İmamoğlu bir devlet başkanı değildir.
Ne kazandırdılar?
Bir cumhurbaşkanı değil.
Tamam değil ama bu ülke, bu İstanbul bir dakika, bu İstanbul birçok ülkeden bile büyük ülke gibi aynı ya.
Bu İmamoğlu sadece bir İstanbul. İstanbul'da İmamoğlu'nun da çalmıştır. Çalmış. İmamoğlu da çaldı. Çalmayan var mı?
Konuş.
Kaç senedir bak
Ha?
Çalmayan yok, onu konuş.
çadır yoktu burada.
Çalmış.
Tamam.
Ekrem yaptırdı bak.
İmamoğlu da çalıyor.
Ama en azından AK Parti savunucusu değilim ama yaptı adamlar.
Tamam bana bir tane söyle.
Abi.
Bana söyle, ben sana söyleyeyim.
AK Parti değil.
Bir tane yaptı bir şey söyle. Bir tane söyle ben A'dan Z'ye.
Ya abi bugün bak.
Yol mu yaptı abi? 1 milyar yaptı, 100 milyar yaptı. Benim paramı zengine verdi.
Tamam.
Beni fakir etti. Bak fakiriz. Ne anladım ben?
Ne? Abi bak şimdi sen orası ayrı.
Köprüden ben parayla geçiyorsan bir şey yapmadı abi.
Bak orası ayrı. Şimdi bak bu nasıl faydası olmadı?
Halka hiç faydası olmadı. Bir tane faydalı bir söyle bak, bir tane.
Ben söyleyeyim mi?
Yok.
Ya onca insan ölümüne terk edildi. Neredeydi bu kadar insan? 3 gün aç susuz biz kaldık. Yardım bekledik.
Nerede?
Hatay'da, Antakya'da. Yalan mı? Hadi konuş bakayım. Hangisi bunu ifade edebilecek? Hangi cumhurbaşkanı? Benim hiçbir şekilde hiçbir korkum yok. Ben Tayyipçiydim. Çok da severim ama bitti. Benim için bitti. Hatay'dan hiçbir şekilde oy yok. Yok çünkü. Biz ölümüne böyle terk edildik.
Ama gayet de güzel orada depremzedelerin ihtiyaçlarını giderdiler diye vatandaşlar var.
Giderdiler. Tamam.
Gelip burada söylüyorlar. Ne diyorsunuz?
Yapılan iş ne biliyor musun?
Başı.
Temel attılar yani, sahte bir temel.
Ha?
Toprağın üstüne.
Atana babana rahmet.
İşin bittiği nokta orası işte.
Yürü. Bitti.
Anladın mı?
Neden peki çekiliş oldu da Hataylılara dedi ki bir oy varsa bir ev var.
Millet hep aptal, koyun.
Tehdit edildik biz.
Hataylılara gelip tehdit ediliyorlar.
Hala daha bir şey yok.
Boş ver.
Neden?
Biz tehdit edilecek bir halk değiliz.
Hala.
Bugün biz varsak o da var. Bu bu kadar. Herkes de bunu böyle çok güzel idrak edebiliyor. Ama insanlar ne yolda yürüyeceğini bilmiyor.
Peki, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ne diyorsun abi?
Kaçalım abi.
Bir şey diyor musun?
Ben mi?
He, dinlediklerinden bir şey.
Ne diyeceğim?
Ne gördün şimdi? Ne dinledin? Ne duydun?
Şimdi İstanbul 20 senedir İstanbul'dayım. Her Ramazan'da her ay Her Ramazan gelince çadır kuruyordu. Çadır kurdu. İstanbul'da yaşayan iyi biliyor. Niye belediye bu CHP kazandığı zaman şu an belediye fakire çadır kurmuyorlar, yemek dağıtmıyorlar?
Kent lokantaları var.
He?
Kent lokantaları var.
Bu kimin çadırı bu?
Nerede lokanta var?
Nerede mi var?
Devlet vermiyor.
Baba kent lokant bak yanlış bak bilmeden konuşuyor.
Belediye şahsiye veriyor. Şahsiye veriyor.
Çadır kuruyu nerede CHP diyorsun?
Ya. Ya.
Kent lokantası var.
Taksim Meydan'da her sene kuruyordu.
4 kap yemek 40 liraya yiyorsun. Ya 4 kap yemeği 40 liraya yiyorsun.
Niye destek vermiyor?
Hala diyorsun ki çadır yok.
Ya ne 40 liraya?
Yazıklar 40 lira 40 lira. 4 kap yemek çadır.
Tamam işte iktidar anlatamıyor. İktidar bırakmıyor. İktidar.
Şimdi bir soru
İktidar neyi bırakmıyor?
AKP bırakmıyor.
sorayım. Bir soru sorayım. Abi müsaade eder misin?
Ya, he.
Bir soru sorayım.
Bu anlamıyor bu ne demek.
Bir soru sorayım.
Evet.
Bir vatandaş olarak ben niye bir çadırda iftar yemek zorunda kalıyorum?
Niye kalıyor?
Bir vatandaş olarak ben niçin belediyenin veya devletin veya işte valiliğin, kaymakamlığın veya herhangi bir siyasi partinin kurduğu çadırda yemek yeme zorunda hissediyorum? Neden?
Vermeyin, bu adama oy vermesin.
Neden abi? Abi bak sorumu aldın mı?
Millet fakirdir.
He?
Millet fakir.
Millet neden
Ne fakiri ya?
Millet fakir.
fakirdir? Millet neden fakirdir?
Millete para yok.
Ne fakiri ya? Fakir diye bir şey yok hemşerim. Beyni fakir, beyni. Milletin beyni fakir.
Nasıl yani?
Fakir diye bir şey yok.
İzah eder misin abi?
Ne fakir abi bugün? En kötü araba. 1 milyondan aşağı araba yok. Herkeste araba var.
Herkes de.
Herkeste 20 milyonluk telefon var.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir saniye, bir saniye. Müdahale edin.
Ya olur.
Abi, siz ne iş yapıyorsunuz?
Bugün yok yarın var.
Siz ne iş yapıyorsunuz?
Emekliyim ben.
Emek, ne alıyorsunuz?
Evet. 12 bin lira para alıyorum.
12 bin lira. Sizde ne araba var?
Bende Linea var.
Linea var.
Evet.
Ne zaman aldınız Linea'yı?
6 sene oluyor.
6 sene önce aldınız.
Evet.
Kaça aldınız?
35 milyon aldım.
35 bin TL yani bugün parayla 35 bin TL.
Evet yani. Evet. 35 bin lira evet.
Şimdi sizin oğlunuz bir Linea alabilir mi?
Şimdi bir şey söyleyeceğim ama <laughs>
Söyle abi.
Söyle söyle.
Söyle.
terbiyem el vermiyor. Üçün birini alır.
Niye?
<laughs> Anladın mı?
Ne güzel söyledin işte.
İşte üçün birini.
Dedin ya beyin falan, beyinden falan bahsettin ya abi.
Evet.
Evet.
Nasıl?
Hani herkeste araba vardı ya.
Herkeste yok mu? Var mı sende? Niye yok? Ya ben de alamadım, biriktirdim, aldım o zaman. Şimdi de işte üçün birini alırız.
Dayı bende var da depoya benzin
He.
Yani sen
koymaya para
<laughs>
ekonomi
yok.
Aynen. Bende de yok.
millet abi milletin ekonomisi iyi mi diyorsun sen? Onu anlamadım.
Tabii canım.
He?
Tabii.
Bu kuyruk ne abi?
Herkes.
Şu kuyruk ne abi?
Ha. Ya onlar işte geç kalanlar falan fıstık.
Geç kalanlar.
Evine. Burada yatanlar.
Abi 3 saat önceden kuyruğa girmiş adam. Nasıl evine geç kalmış?
Sultanbeyli'ye giderken ben kuyruğa girmedim.
Adam buradan Adapazarı'na gider 3 saatte ya.
Ya baba bu millete laf anlatamazsın.
He?
Babacığım bu millete laf anlatamam.
Sen ironi mi yaptın? İroni mi yaptın?
Yok, ironi mironi yapmadım.
Gerçek mi söyledin? Bunlar gerçek mi?
Evet gerçek söylüyorum. Evet.
Fakirimiz yok mu bizim?
Yok.
He?
Yok.
Yok mu bizim fakirimiz?
Yok fakir. Millet dümen yapıyor ya.
Allah dilini lal etsin mi?
Bak.
Yalan söyleyenin.
Bir tane, bir tane, bir tane, bir kilo yağ.
He? He? Allah dilini kurutsun mu abi?
Bu memleketi beğenmeyen siktir olsun gitsin.
Baba. Ha.
Kim beğenmiyor abi?
Kim beğenmiyorsa.
Kim beğenmiyor? Gel gel.
Kim beğenmiyorsa be siktir olsun gitsin.
Konuş abi. Abi bak böyle küfür edip gitme.
Lan gidin lan.
Küfür edip gitme.
Gidin lan.
Küfür edip gitme.
Bu memleketi beğenmeyen siktir olsun gitsin.
Tamam mı? Küfür edip. Kim beğenmiyor?
Kim beğenmiyorsa.
Beğenmeyen kim? Beğenmeyen kim? Kim beğenmeyen kim?
Kim beğenmiyorsa.
Provokasyon yapıyor. Paralı belli.
Arkadaşlar burada bu vatanı sevmeyen var mı içinizde?
Biz vatanı seviyoruz hepimiz.
O arkadaş seviyor. Siz bu vatanı sevmeyen var mı burada? Bu nedir ya?
Hepimizin, vatan hepimizin.
Hepimizdir. Bu vatan hepimizdir.
Provokasyon yaparak gidiyor öyle işte.
Soruya cevap veremez işte.
Veremedi.
Bağırır çağırır gider onlar. Onların işi o. Abim sen nasılsın, iyi misin?
İyi tamam, ben konuşacağım.
Konuşmayalım mı abi? Neden konuşmayalım abi? He?
Yok yok.
Neden abi konuşmayalım? Sebebini söyle. Sadece onu söyle. Abi bu yaz nereye tatile gideceksin?
İnsanlar korkuyor, korkuyor. Doğru söylemiyorlar.
Bir dakika abi. Abi ben siyaset konuşuyorum, muhabbet ediyorum arkadaş gibi ya. Abi nereye tatile gidelim bu yaz?
İşte gel.
He? Bodrum. Bodrum. Var mı öyle bir plan?
Var.
Tamam, aferin koçum benim ya. Ne diyorsun sen?
Abi en fazla evin bodrumu.
He? Evin bodrumu.
<laughs> Ya abi kimsede para yok.
Niye?
Nasıl gitsin?
Nasıl para yok ya? Bak pantolonunda bir tane yama yok.
Gidemez abi.
Üstünde mis gibi. Jack Jones.
<laughs> Abi pazarda 30 lira abi.
Ondan sonra şey 30 lira mı? Ne diyorsun sen? Cebinde para yok mu?
<laughs> Vallahi ya, yok abi. Şu var. Şu da para mı abi?
İyi yine var ya. 200-300 lira para var lan orada.
300 lira.
He?
Para mı abi?
La git şurada bir İskender ye.
<laughs> Nasıl eve gideceğim abi?
He? He? O var diyorsun. Akbilin yok mu?
Para yok içinde abi.
Ne sen talebe misin? Boş ver.
Talebeyim abi.
He?
Çalışıyorum abi akşama kadar.
Çalışıyorsun.
Çalışıyorum.
Hem okuyorsun hem çalışıyorsun.
Yok abi okul yok, çalışıyorum sadece.
Çalışıyorsun.
Hı.
Aileye mi destek oluyorsun?
Aileye destek abi.
Peki eviniz kira mı?
Kira abi.
He?
Aylık 15 bin lira.
15 lira. Baba çalışıyor.
Hı. Baba çalışıyor da karşı tarafta. İşçi o da abi.
İşçi o da.
He.
Kaç kişi çalışıyor evde?
Ben babam abi.
He?
Benle babam.
Kaç kardeşsiniz?
Abi toplamda 4 kardeşiz, evde 6 kişiyiz anne babayla birlikte.
Yok, 4 kardeş, 6 kişisiniz.
4 kardeşiz abi. İkisi çocuk da.
Abi bir markete gittiğiniz zaman siz 6 kişilik aileye nasıl bir alışveriş yapıyorsunuz ben merak ediyorum ya.
Hı. Ha ben parayı veriyor.
He? Ben tek başımayım gittiğim zaman bir şok oluyorum da 6 kişilik bir alışverişi nasıl bir yanınızda gelip şahit olmak istiyorum yani. Ne alıyorsunuz 6 kişiye?
Abi aldığım komple parayı anneme veririm. O alsın, o şok olsun <laughs> isterim abi. Ben hiç markete bile uğram.
Ben markete uğramaz mısın?
Yok abi hiç uğramam bile.
Sen sadece önüne konulanı yiyorsun.
E abi öyle.
Yarın öbür gün saman koyarsan ne yapacaksın?
Onu da yiyeceğiz abi. <laughs> Yapacak bir şey yok. Ama abi öyle abi. Ama hani ekonomi iyi mi değil abi. Hani 2019'dan beridir hani dolara bir zam geldi. Hani 3-5 liraydı oldu 30 lira, 2-3 gündür hala zam geliyor. Yani millete diyorsun ki zam geliyor, hani maaşlar az.
Yok diyor, ülke güzel diyor. Küfür etti az önce, dedi ülkeyi sevmeyen gitsin. Ülkesini sevse zaten öyle demez.
Ya şimdi ne kadar edepsizce, ne kadar ahlaksızca, özür dilerim bu açıklamayı yapmak zorundayım.
Haklısın abi.
Bu ülkeyi sevmeyen siktir olsun gitsin demek.
Abi ülkeyi sevse zaten böyle bir şey söylemez.
Ne demek ya? Kim sevmiyor ya burada?
Bence kendisi sevmiyor.
Ha şey demiştir belki, ülkedeki başkanlara para gitmesini sevmeyenler gitsin demek istemiştir.
Her zaman, her dönemde iktidarlar tenkit edilir, eleştirilir. Eleştirilir. Eğer sen yanlışı eleştirmiyorsan işte o zaman vatanına düşmanlık yapan sensin.
Abi şu an mesela haline baksan sen şimdi cebinde para yoktur. Vatanını sevmeyen gitsin diyor akşama kadar.
Ya bir kere belediye seçimi yapıyoruz. Bunun vatan millet Sakarya'yla ne alakası var? Adam kaldırım yapacak ya. Çöpümüzü toplayacak ya.
Öyle abi.
Yalan mı abi? Belediyenin görevi nedir abi?
Abi her zaman şu dönemlerde belediye seçimlerde falan çoğalıyor bu tür tipler.
Bunlar yalaka ya.
Hükümet geçicidir. Var olan Türkiye Cumhuriyeti'dir dediğimiz konu her zaman söylediğim konudur. Biraz önce provokasyon yaptı arkadaşımız. Bu Türkiye'de coğrafyada A, B, C ayrılmaksızın hepimizin bayrağı altındayız. Yani bu şekilde provokasyon yapıp gitmek çok yanlış bir şey. Milleti de bu şekilde aşılamak doğru bir şey değil. Parti, B parti tutabilirsin, C parti tutabilirsin. Bizim istediğimiz partileri eleştirmek, doğruyu yanlışı eleştirmek. Nedir? Sıkıntımız ekonomi. Ekonomiyi eleştireceğiz. Nedir sıkıntımız? Adalet. Adaleti eleştireceğiz. Nedir sıkıntımız? Hastane, sağlık eleştireceğiz. Bugün hastaneye gidin. Randevu 15 gün 20 gün sonra bitiyor. Geçen mesela raporlu ilacım vardı. Randevu almaya çalışıyorum, alamıyorum. Niye? Sistem dolu. E kardeşim ben raporlu ilacım var. Devam etmem lazım. Eczaneye gidiyorum, eczane vermiyor. Yani bunu nasıl yapacağız?
Abi ben çok bilmiyorum bu sağlık durumlarını ama biraz önce bir abiyle konuştuk burada.
Sağlık sistemi değişmesi gerekendir bu. Ben biliyorum. Ben biliyorum bu sistemi.
Adam karnını açıp göstereceğim dedi ya. Yarık dedi. Gitti mi abimiz buradan?
Yani ille bayılacaksın, yere düşeceksin, ondan sonra mı hastaneye gideceğiz?
1500 kişi önünde var diyorlar senin diyor yani adam.
Yani ilaç kul. Bakın Türkiye'de o kadar insanlar ilaç kullanıyor ki.
Yani. Ne diyeyim ben şimdi bu adamın derdini dile getirmeyeyim yani.
Avrupa'dan ilaç geliyor. Bak ya ilaç yetiştiremiyorlar Avrupa'dan, ya ilacı yetiştiremiyorlar ya da sistemi çözemiyorlar. Anlatabildim mi?
Şu ablayla konuşalım. Ablam merhaba, nasılsınız?
Merhaba. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Çarşı pazar hanımlardan sorulur.
Evet, buyurun.
Kadınlar daha iyi bilir. Ne?
Buyurun.
Çarşı pazar nasıl abla?
El yakıyor.
El yakıyor.
Tam yerindesiniz işte alışveriş yerleri.
Hı.
Emeklinin hali belli.
Siz emekli misiniz?
Yiyen zaten yiyor.
Yani.
Emekliyim.
Kameraya da söyle, kamera.
Hı hı, emekliyim, emekliyim. Hı hı.
Yani ekonomik durumlar sıkıntılı mı?
Çok güzel canım ekonomik durumlar. Çok memnunuz.
Ama Yok diyenler de var. Yani ekonomik sıkıntı yok diyenler de var yani.
Canım tuzu kuru olanlar öyle diyor tabii. Zaten yiyenler yiyor.
Nasıl tuzu kuru abla? 10 bin lira para alan adam söylüyor bunu yani.
Yiyenler yiyor.
Nasıl tuzu kuru abi?
Evi vardır, barkı vardır, ek geliri vardır.
Abla bu adam. He? Ya evi olsun bak. Evi olsun 10 bin lirayla.
Demek ki halinden memnunlar.
Ya ben de kira vermiyorum. Tek başıma yaşıyorum.
Evet.
Ya ben tek başıma tek bir adam alışverişe gidiyorum.
Evet.
Şok oluyorum. Şimdi dedi ki biraz önce 4 kardeşiz. Annem babam 6 kişiyiz. 6 kişilik bir alışverişi ben düşünemiyorum yani.
Evet. Vallahi onlara sorun onları da. Memnun olan kesim var, olmayan kesimler var. Bir de diyorlar emekli doymuyor. Bizim yılımız oldu bir de biliyorsunuz.
Emekliler yılı, evet.
Emekliler yılı mübarek olsun.
Şimdi aslında yani burada o 10 bin lirayı savunan kişi aslında Sayın Cumhurbaşkanı aslında bu 10 bin lira yetmez dedi mi demedi mi?
Evet. Heh. Dedi de ne yapalım? Hani verdi mi vermedi?
Hayır hayır. Hayır, Cumhurbaşkanı yetmez dedi mi?
Ha, bilmiyorum dedi.
Sıkıntıyı kabul etti mi?
Ediyor. Hep ediyorlar.
Etti. Ben dün burada 2 gün evvel adam dedi ki Cumhurbaşkanı yalan söylüyor dedi. Ekonomi bozuk değil dedi. Ya Cumhurbaşkanı dedim yetmez dedi.
Yetmez çünkü harcamaları bilmiyor.
Ama veremeyiz dedi. Yetmez ama veremeyiz dedi.
Veremez. Çünkü kendilerinden yetmiyor.
Kendi
He?
Çünkü kendilerinden yetmiyor bize.
maaşlarına yetiyor.
Az harcasınlar, bizi de düşünsünler.
100 bin lira kendileri yetiyor.
Mecliste uyumaya bilmem kaç milyar, bize de 12 milyar.
Acaba sıkıntı hani dış güçlerden mi kaynaklanıyor?
Ha. Ay vallahi biz içi hallettik de dışlarımız kaldı.
Veya dünyada bir kriz var, bizde de ondan dolayı mı kriz var?
Tabii hep kriz var. Zaten bir şey beceremeyince dış güçler bize örnek. Siz ya da ekmek biliyorsunuz, aş buluyorsunuz, susun.
Ceplerini dolduruyorlar.
Susturmayı iyi biliyorlar insanları. Ne dış güçlerden? Ben Türkiye'de yaşıyorum. Türkiye'de yaşıyorum. Tramvaydan indim. Bir tanesi karnında, ikisi karşımda oturuyor. Bak elim böyle. Ve. Saygı kaldı mı? Sevgi kaldı mı? Neye binebiliyorsun? Ondan sonra otobüsler yanıyor, otobüsler bozuluyor, insanlar kötülüyorlar. İnsanlar otobüse binebiliyor muyuz biz? Az getirsin insanlar, az yedirsin. İnsanlar birbirine şey yaptılar. Ötekileştirdiler, artık dilim tutmuyor. Ben 30 sene çalıştım.
Bak bu kadar insana biraz önce bir vatandaş burada provokatörlük yaptı.
30 sene çalıştım, 12 milyar 750 lira maaşım var. Ben mi provokatör oluyorum?
Hayır hayır. Vatandaş dedi ki bu ülkeyi beğenmeyen çok affedersin siktir olsun gitsin.
Kendi siktir olsun. Kim o burada? Çok affedersin.
Çekti gitti.
Buyursun kendileri siktir olsun kimse.
Niye şimdi sen eğer bir senin sıkıntın şikayetin varsa idarecilerine bunu dile getirmen normal değil mi yani?
Çok affedersiniz yani, kusura bakmayın. Dile getireceğim. Evet. Şimdi siz değil de Cumhurbaşkanı gelse karşıma yeminle aynısını yine söyleyeceğim. Biz kim bizi temsil ediyor?
Mesela
Cumhurbaşkanı, milletvekilleri uyuyor, öbürleri yiyor, öbürleri kaçıyor, öbürleri Bay Kemal, Bay bilmem ne diyeceklerine bizimle ilgilensinler, bizimle, bizimle.
2000 abla bir saniye. Abla 2001 yılında Ecevit'in önüne yazar kasa atanları o zaman ülke dışına sürmemiz gerekiyordu.
Bizimle ilgilenecekler. He. Ay, tabii atsalardı ne yapayım?
Öyle değil miydi?
Zamanında bir dilim baklava çalan çocuk 11 yaşında hapse girip gencecik fidan gibi çıktı. Onu da biliyor musunuz? Duymuştunuz değil mi?
Biliyoruz, biliyoruz.
Şimdikileri ne yapalım? Ömür boyu hapis.
Değil mi? O söyleyen kendi siktir olsun. Doktor gitsin, memur gitsin, emekli gitsin, onlar kalsın.
Suriyelilerle Afganları dolduralım buraya.
Ha, onlarla kendileri haydi halaya.
Biz gidelim, Afganları dolduralım.
Halay başı, halay halay.
Burada geçinemeyen gitsin köyüne diyor bazı vatandaşlar.
Tabii canım, benim köyüm yok.
He?
Burada doğdum büyüdüm, köyüm yok. Nereye gideceğim?
Nerelisin?
Gaziantep.
Yok yok, köyün yok da burada nerelisin?
Hadımköy'e giderim, Arnavutköy'e giderim, Yeniköy'e giderim.
Neredesin?
Başka nereye giderim?
Yok yok, burada nerelisin yani? Hangi semtten?
Burada nasıl? Cerrahpaşalıyım.
Cerrahpaşa'lısın.
Ha, belediyeden emekliyim Fatih Belediyesi.
Doğma büyüme mi?
Evet.
Yani.
Ne, hangi köye gideyim?
Sen de Cerrahpaşa'ya git.
Ha, Cerrahpaşa'ya.
Köyün orası, sonra git.
Ay, orada oturuyorum zaten.
He, olmadı, tutturamadım.
<laughs> Yani ben Cumhurbaşkanı suçlamıyorum. Onu suçlamıyorum. Bunu düzen yok, adalet yok, hak yok. Yani ne olacağız biz böyle? Ölün diyor. Bak aşılar bile bizi öldürüyor vallahi hastayız.
Mesela burada diyor ki memleketinden buraya gelmiş bir sürü köylü var diyor.
Onları yollasın.
Diyorum ki ya Suriyelilere niye laf etmiyorsun da benim vatandaşıma laf ediyorsun
O
Aynen öyle.
yani.
gene köyden gelenler Türk
He?
Onlar bizden
Benim
vatandaşı.
daha değerli.
vatandaşım yani.
Kendi öbür
Onlar bizden daha değerli.
Adam gelmiş.
bak onlara da acıyorum. Savaş olsa ama sizden biri biz gidelim. Yeminle Ümre'ye gittim mübarek. Yallah hacı yallah Türkler diye sırtımıza vuruyorlar. Biz de burada gezdiriyoruz. Ne oldu? İstediği oldu. İnsanları birbirimize onlar gitsin diyoruz. Onlar diyor ki bizim burası. Buydu amaçları, bunu da becerdiler. İnsanlar birbirini haz etmiyor. Mutlu bir insan var mı yüzü gülen? Benim anlattıklarıma gülüyorlar. Bak 5 dakikada neşelendiler. Var mı mutlu olan bir insan? Peynir 500, zeytin 400, bir yufkanın tanesi 14 lira, 72 lira kilosu. Ay ne bileyim ben, kiralar 15 milyar, maaş 12 milyar.
Ama bu fiyatları hep böyle fırsatçılar
Ha. Yok canım, onu şey yaptı. Allah yapıyor.
yapıyor bunu. He, fırsatçılar.
Dış ülkeyle Allah yapıyor. Allah bir çarpacak, hepsini görecekler.
Hı?
Allah yapıyor. Allah getirdi başımıza.
Ama o Allah işte milletvekillerinin maaşlarını 100 bin lira nasıl veriyor? Ben anlamadım orada yani.
Bak ben CHP'ye de diğer partilere de uyuyor adam. Kabul ediyor musunuz diyor mecliste. Adam onun ne dediğini duymuyor, elini kaldırıyor. 5 senede 3 senede emekli. Ben hayvan gibi 30 senede emekli. Çocuğumla hem annem baba olup büyüttüm. 12.750 lise mezunuyum. Tabii konuşacağım. Herkes nasıl kendini savunuyor, ben de savunacağım. Ne yapabileceğiz? Girsenize Mısır çarşıda. Bak peynir, zeytin, kuru yemiş. Hepsi bu şekerci tam ayağınızda. Alan zaten alabiliyordu kardeşim. Zaten alan ihtiyacı olmayan alıyordu. Alamayanlara uzatın. Pazarda utanıyor kadın komşumuz böyle kapıyor. Elmaya portakal. Bu utançtır. Bu benim utancım değil ki. Bu benim utancım değil. Devletimizin utancı, milletin utancı değil. Tamam yetmiyor etmiyor ama birbirlerini yemekten fırsat bulamıyorlar. Sen şunu yaptın, ben bizim için yapıyorsa bütün partilere sesleniyorum. Hepsi bir olsun, diyeyim ki hakikaten bunlar bizim için yapıyor. Sen bilmem kim ne yapıyorsun, öbürü bilmem kim ne yapıyor. Yiyin birbirini. Yesinler. Yalan mı kardeş?
13 gün mü kaldı? Ne kadar kaldı seçimlere?
Tam 13 gün bugün.
13 gün kaldı. 13 gün sonra seçimler bittikten sonra 4 yıl bu ülkede seçim yok.
Evet.
İktidar partisi de, Muhalefet partileri de hayır bakın gayet rahatlar.
Birleşsinler. Bizim için yapıyorlarsa birleşsinler.
4 yıl seçim yok çünkü.
Tabii canım. Tabii canım.
Yani ne olur yani?
Tabii canım. Ne yapıyorlar? Asansörü çalışmayan tramvaylar. Böyle torbalarla gidiyorum sahilde. Ne bu seçime yetiştirsinler. Bilmem öbürü bir şey yapıyor. Seçime yetiştirsinler. Tepelere çıkıyoruz. Öbürü bilmem ne yapıyor. Tabii 1 Nisan'da tam Nisan bir şakası olacak. Aa, bu kadar yeter.
Tam bir Nisan şakası.
Öyle bir güzel Nisan bir şakası hayatımızda görmeyeceğiz. <laughs> Bize 2 milyar zam.
Teşekkür ediyorum.
Ondan sonra halaya, halaymış. Oh oynayın.
Peki teşekkür ederim.
Artık bak ben gülüyorum sinirden kardeşler, kusura bakmayın.
Ya o biraz güldür bizi abla ya.
Gülün tabii
Vallahi.
100 sene erkek geldi konuştu senin gibi doğru düzgün vallahi billahi senin gibi doğru konuşmadı.
canım. Ben konuşurum. Ben Cumhurbaşkanı hakaret etmedim.
Hala seni tebrik ederim.
Onun işi bak, onun da işi zor, onun da işi zor.
Konuşamadık.
Ne yapsın?
Biz hakkımızı savunamıyoruz. Korkuyoruz. Vallahi de korkuyoruz.
Merhametten maraz doğuyor.
Anladın mı?
Ben Cumhurbaşkanı kötülemiyorum.
Zengin adam zengin yaptı, fakir de tam fakir yaptı.
Millet zaten bunlar kilolarca alanlar.
Konuşurken de suçlu çıkıyoruz.
Bir cuma pazarımız var. 5 tane Türk geziyoruz. Yallah yallah 30 tane arkamızda Araplar, poşetler böyle. AVM'ler. Ben onları kötülemiyorum. Hepimiz insanız. Kürdü, Alevsi, Çerkezi ama biz birbirimize kötü olduk. Biz öyle bir olduk ki onlara değer var, bize var diye, bize yok diye üzülüyoruz. Yalan mı? Ya çocuğunu kaldırmıyor, bana taksi tut diyor. Ağzını burnunu kır. Ulan param olsa zaten niye tepişim bu elimle? Böyleyim. Uyuyorlar hepsi. Türkler de Suriye. Ben Suriyeliler düşmanım değil. Billahi Ümre'de yallah hacı yallah. Gidin diyor, alamazsınız. Bir şeye bakıyoruz. Ben bunu bizzat yaşadım yani. Neyse emekli oldum, bir Ümre'ye gittim Allah'a bir şükür. Şimdi olsa Tahtalıköy anca gidersin o maaş.
Peki teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ben yoksa kimseye kötüleme değil.
Teşekkür ediyorum.
Bakar mısın? Hanımefendi.